İki beden tek yürek, sevda bu olsa gerek. Bu gece bizim için hayat gece mavisi. Haydi gel sımsıkı sarılıp yakalım bir ateş. Birlikte hissedelim aşkın nefesini. Deli rüzgarlara yelkeni bastık. Olurum ben sana kuş tüyü yastık. Aşk bir deli gömleği, her şeyi unutulur. Gel bu gece tüm dertlere veda edelim kaptan. Kalbime kır dümeni, sür de gidelim kaptan. Bu gece tüm dertlere veda edelim kaptan. Kalbime kır dümeni, sür de gidelim kaptan. Aşk bir deli gömleği, her şeyi unutulur. Gel bu gece tüm dertlere veda edelim kaptan. Kalbime kır dümeni, sür de gidelim kaptan. Bu gece tüm dertlere veda edelim kaptan. Kalbime kır dümeni, sür de gidelim kaptan. La la le, la la le, la la le, la la le.